Bir sohbetinizde ayete inanmazsan dinden çıkarsın ama hadise inanmazsan çıkmazsın demişsiniz. Hadise inanmazsak dinden çıkmayacağımızın delili nedir diye sormuşlar.
Evet, şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi sıfatıyla ayetleri bize tebliğ eder. Çünkü Allah bizimle konuşmaz. Allah elçi gönderir. Elçiliğinde zaten Kur'an-ı Kerim'i dikkatle okuduğunuz zaman bunun Allah'tan başkası tarafından söylenebilecek söz olamayacağını net anlarsınız. Getiren de onun elçisi olmuş olur. Allah'ın elçisi sıfatıyla herhangi bir yanlış yapamaz. Eğer yaparsa Allahü Teala ona en ağır cezayı vereceğini Hakka suresinde bize bildiriyor. Onun şah damarını koparırım diyor kırk dördüncü ayetinde. Peki Nebi sıfatıyla, o da gene Resul sıfatıyla kitabı ve hikmeti öğretiyor. Hikmet Kur'an'dan hüküm çıkarma şeyidir, bilimidir. Yani Kur'an'dan çözüm üretme. Kur'an ayetlerinden bir takım çöz- kesin çözümler üretme bilimidir. Şimdi bunu öğretirken Resul sıfatıyla öğretiyor. Yani çok sayıda ayette Allah bunu bize böyle bildiriyor. Niye? Çünkü Allah'ın koyduğu o bilimi anlatırken yanlış yapamaz. Yani şimdi siz mesela bir yemek tarifi yaptığınız zaman bir yerde eğer iyi bir aşçıysanız yanlış yaparsanız suçlu olursunuz. Düzgün tarif yaparsınız. Ama en iyi tarif ettiğiniz yemeği pişirirken bir an, bir an için unutursunuz, altını yakabilirsiniz.
Tuzunu koymayı ya da çok olur az olur.
Tuzunu koymayı unutabilirsiniz ya da çok olur, az olur. Aynı şey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için de geçerli. Bakın şey için e, bu hikmete ulaşmak için Fussilet suresinin üçüncü ayetinde bir ekiple çalışmayı da Allah emrediyor. İşte Allahü Teala buna istişare diyor, müşavere diyor. Şimdi e, Nisa suresinin yüz yetmiş altıncı ayetinde şöyle bir şey diyor. Yesteftunek, senden fetva istiyorlar. Yani sağlam bir görüş istiyorlar. Fetva, fetva ne demek oluyor? Size sordukları soruya göre Kur'an'dan bir hüküm çıkarma. İşte az önce sizin sorduğunuz soruya göre bir cevap vermeye çalışıyor. Bunun adı fetva. Şimdi yani hadisle ayet arasındaki farkı göstermeye çalışıyor. Ayet Allah'ın sözüdür. Bunda en küçük şüphe yok. Ama hadis Muhammed Aleyhisselam'ın ağzından duyulabilen söz bile olsa Kur'an'a uygunluğu açısından denetlenmesi gereken bir sözdür.
Şimdi onun için orada diyor ki yüz yetmiş altıncı ayette yesteftunek, senden bir fetva istiyorlar. Yani Kur'an'daki bir ayeti oku demiyorlar. Buradan bana bize bir çözüm üret diyorlar. Kulillahu yuftikum fil kelale. De ki kelale konusunda size fetvayı Allah veriyor. Kelale yani annesi, babası veya ikisinden biri olmadığı halde, bir de evladı olmadığı halde ölen kişinin mirasının pay edilmesi. Şimdi kelale konusuna girmeyeyim ama bu arada anlatılıyor burada Allahü Teala kelale ile ilgili hükümleri kendisi belirtiyor. Çok açık ve net bir şekilde. Sonunda da diyor ki yübeyyinullahu lekum. Sizin için, bak başta soru sorulan kişi Muhammed Aleyhisselam. Allah'ın koyduğu kurala göre o sorunun cevabını tek başına bulabilir mi? Mutlaka ekiple yapması lazım. Ekiple olduğu zaman tekilden çoğula geçiyor. Sizin için Allah açıklama yapıyor. Niye? En tadillu, yanlış yola girersiniz diye. Yani dalalete işte yanlış yola girersiniz diye. Yanlış yola girecek olanların başında kim var burada? Muhammed Aleyhisselam var. Dolayısıyla böyle bir ihtimali olan ki biz Muhammed Aleyhisselam'ın ağzından duymuyoruz bu sözleri. Falanca diyor ki bu hadis kitaplarında alıyoruz işte şu şundan bu bundan bu bundan deniyor. Ya bu siz hiç tanımadığınız bu insanlara şu güvenilir değildir diyorsunuz. Muhammed Aleyhisselam'ın yüz yüze tanıdığı kişilerin münafık olabileceğine dair açık ayetler var. Hayran olduğu, sözlerine, sözlerine dikkat dinlediği kişiler münafık olabileceğini Allah Münafıkun suresinde bildiriyor. Asıl düşman onlardır diyor. Peki siz hiç tanımadığınız kişilerin işte bu Resulullah'tan gelmiş sözdür falan diyerek size getirdiği kişiler üzerinde nasıl emin olacaksınız? Efendim işte e, mütevatir olarak, mütevatir olan hangisidir? Bak hadisçiler ameller niyetlere göredir hadisinin dışında mütevatir hadis bilmezler yani. E peki o zaman diğerlerinin her birisini sorgulamak zorundayız. Sorgulanan bir şeyde ona inanmamak kişiyi kafir yapar diye bir söz olamaz. Ama Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kitabı olduğu konusunda kimsenin şüphesi yoktur. Allah'ın bir emri varsa orada bir Müslümana düşen teslim olmaktır.